Seyahati, göçmen anlaşmasının yenilenmesi. Yani siz bunun uzak bir ihtimal olarak görüyorsunuz, değil mi?
Yok, bence o olmaz. Son bir şey daha söyleyeyim, ilginç diye.
Lütfen.
Ya Almanya'da bir söylentiye göre bundan 10-15 yıl önce kansere ilaç bulunuyor. Tamam mı? 12 kişilik bir heyet ilaç buluyor.
Evet.
Bulunan ilaç da 12 kişi de kayıp. Birkaçı kurtuluyor, kaçıyor falan. Yani bu bir iddia tabii, ben doğru diye anlatamam ama sebebi bu 12 adam biz kanseri çözdük diye gittikleri zaman ilgili bakan ne diyor biliyor musunuz?
Evet.
Ya diyor, Almanya'nın ekonomisini çökertirsiniz diyor. Çünkü SGK sistemi siz kanserden ölüm oranı %20 küsur mu ne?
İlaç sektörü çökecek.
Bunlar ölmeyecek, yaşamaya devam edecek.
Korkunç.
Ya bunu hesaplıyorlar.
Evet.
İşte yani Batı'da para her şeyin önünde. Dolayısıyla bu konuda da para her şeyin önünde.
Yapacak Şimdi iki tane temel sorum var. Çok da az zamanımız kaldı. Bugün koronavirüs meselesi beklemediğimiz bir biçimde domine etti gündemi. Aslında bugün yeni bir partinin kuruluşu, kendisini tanıtımı vardı. Bir yandan da muhalefetle, özellikle CHP lideriyle, CHP ile girilen son derece sert bir tartışma var ve bu dokunulmazlık meselesine kadar gitti. O iki soruyu soracağım ama bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan iki konuyla ilgili verdiği mesajları tek tek ekranlara taşımak istiyorum. Sonra değerli konuklarımın yorumunu alacağım.
Ha evet, ben onu dinlemedim.
Dün Kılıçdaroğlu, Engin Özkoç'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CHP lideri Kılıçdaroğlu'na yönelik sarf ettiği 3-4 kelimelik ağır sözleri tekrar ederek yaptığı basın toplantısı karşısında 3 tane fezleke hazırlandı. Dokunulmazlık tartışması başladı. Merak edilen şu, acaba gelinen bu sert noktada teamüller uygulanacak mı? Yani Engin Özkoç için dosya yasama yılının sonuna mı, yasama döneminin sonuna mı kalacak, yoksa hemen acaba dokunulmazlığı kaldırılır mı? Dün ilk kez konuştu CHP lideri Kılıçdaroğlu ve dedi ki ben o sözleri kullanmayacağım. Kendi adıma da kabul etmiyorum. Ama bunları iade ediyorum. Fakat Engin Özkoç bunu ilk söyleyen değildir. İşte Cumhurbaşkanı söylemiştir. Asıl ona söylenmesi lazım. Ama yani nihayetinde tansiyonu düşürmeye çalıştı CHP lideri Kılıçdaroğlu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün çok sertti. Grup toplantısında Kılıçdaroğlu'na yönelik sözlerini ekranlara getirelim.
Bay Kemal kaç tane gözlem noktası olduğunu dahi bilmiyor. Bizim gözlem kulelerini Suriye askerleri koruyormuş. Eline diline durur. Ne Suriye askeri ya? Suriye askeri kendini korumaktan aciz. Ve kendi vatandaşlarını acımasızca katleden Suriye askerini savunuyor ya. Hale bak. Sen kendin korunmaya muhtaç olabilirsin.
Ama bu milletin evlatları asla. Türkiye'nin Suriye'de birlikte çalıştığı insanları terörist sıfatıyla yaftalayan bir Esed var, bir de CHP'nin başındaki zat var. Bu kişi rejimin 34 şehit verdiğimiz saldırısını o mübarek Leyli Regaib gecesinde Esed'in askerleri bizim askerleri koruyor diyebilecek kadar zıvanadan çıkabilmiştir. CHP kürsüsünden sorumsuzca konuşmakla devlet yönetimini birbirine karıştıran sadece cahil değil, aynı zamanda densiz bir zatla karşı karşıyayız. Ya sen bir kaset kumpasıyla, bir CD kumpasıyla CHP'nin başına getirildin. Ve o günden bugüne izlediğin tek bir siyaset var. O da ülkemizin ve milletimizin taraf olduğu her meselede sadece bizim değil, Türkiye'nin de karşısında yer almaktır. Türkiye, Suriye'de yaşanan krizin de, bunun sınırlarımızda yol açtığı sorunların da üstesinden Allah'ın izniyle bir şekilde gelir. Asıl sorun birlik ve beraberliğimize yönelik içerideki sabotajların önüne geçebilmektir.
Bu sabotajların koçbaşı da CHP'dir. Terör örgütüyle yan yana yürüyen partidir dedi. İki partiye hedef aldı. İsmen de CHP lideri Kılıçdaroğlu'na hedef aldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. İki değerli konuğumuza kalan çok kısıtlı zamanımızda hem de yeni partiyi de sormak istiyorum. Bunu hatırlatarak Sayın Daşdemir şunu sorayım. Engin Özkoç'un fezlekesi dokunulmazlığı ve şu anda gelinen bu çok yüksek tansiyon. Cumhurbaşkanı mesajlarından, çünkü cahil, densiz dedi. Yani dün biraz Kılıçdaroğlu tansiyon düşürmeye çalıştı ama siz nasıl mesaj aldınız? Bu dokunulmazlık meselesinde AK Parti grubu nasıl bir yol izleyecek ve tabii buna bağlı olarak sormak istiyorum. Hep erken seçimden bahsediyorum. Bu kadar tansiyon yükseliyorsa herhalde bu var deniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen hemen gittiği her etkinlikte birlikte olalım diyor. Cumhur İttifakı'nın değeri diyor, son derece önemli diyor. İşte Yalova'daki belediye başkanlığı soruşturma sonrasında bir AK Partili'nin seçilmesi Yalova Belediyesi'ne, bütün bunları işaret ederek Cumhur İttifakı'nı güçlendirelim dedi. Brüksel'e gittiği zaman Cumhur İttifakı'nı güçlendirelim dedi ve bugün bütün bunlara yanıtınızı sandıkta vereceksiniz dedi. Bundan ne anlamalıyız Sayın Daşdemir? Hem erken seçim konusunda hem de dokunulmazlık tavrı konusunda AK Parti.
Dokunulmazlık tavrı aslına bakarsanız bu söylenen sözlerin seçilmiş Cumhurbaşkanına söylenmiş bir söz olduğunu düşünerek değerlendirilmesi gereken bir husus. Yani Türk milletinin seçmiş olduğu bir Cumhurbaşkanına hiç kimse o şekilde bir hitapta bulunmaması gerekir. Diğer taraftan siyasetteki bu gerilim ortamı her iki taraf için de söylüyorum. AK Parti tarafından da Cumhuriyet Halk Partisi tarafından da doğru değildir. Yani toplumun bir şekilde Cumhurbaşkanı da ifade ettiler, bir arada olmaya ihtiyacı var. Yani Suriye meselesi, diğer etrafımızdaki olup bitenler, bunların hepsini biz bir arada olup bir taraftan üretim yaparak bir taraftan dünyada hızlı gelişen şeyler var, yenilikler var. Bunlara ayak uydurarak yapabiliriz. Birbirimize düştüğümüz an, birbirimize kavga ettiğimiz anda bunlara bir şekilde müdahale edebilmemiz çok mümkün değil. Diğer taraftan şeye bakacak olursak, yani bu erken seçim tartışmalarına bakacak olursak, ben baştan beri erken seçim tartışmalarının çok doğru bir tartışma olduğunu düşünen birisi değilim. Yani biz bir araştırmacı olarak seçim olduğu dönemde daha fazla iş yapıyoruz, doğrudur, ama bir seçime gitmek şu anda yanlış bir karar.
Yanlış. Evet.
Ekonomik olarak Türkiye'ye ciddi bir yüktür. Ekonomi durumu ortada. Diğer taraftan da mantıken hem iktidar açısından hem muhalefet açısından olasılığı oldukça düşüktür. Neden derseniz Cumhurbaşkanı Erdoğan bir karar aldığı anda kendi döneminden harcamış olacak. Bu mantıklı değil.
Bunu da niye yapsın diyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bakıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Evet, son 1-2 dakikamız kaldı. Son 1-2 dakikamız kaldı Sayın Bayraktar.
yeni hemen toparlıyorum. Yeni dönemde kazandığı belediyeler var. Onların etkisinin görülmesini isteyecek. Onlar da hazır değil. İYİ Parti de zaten istifalarla falan gündeme geliyor. Orası da bir oy oranı olarak aynı oyu muhafaza etmediği sebebiyle onun da çok arzu ettiği bir süreç, bir tutum olmaz erken seçime gitme kararı.
Evet. Sayın Bayrakçı, son söz sizde.
Evet. Bir dakika mı var aşağı?
Evet. Kaç dakika var? 2 dakika mı var? 2 dakika var.
Bir iki dakika var. Şimdi bir kere muhalefetin söz söyleme hakkının hakkına saygı gösterilmesini istiyorum. Vatandaş olarak, bir siyasi analist olarak değil. Bu sözler eğer ki vatan hainliğiyle suçlanır boyuta gelmişse yine de ne diyorsunuz bu konuda diye sormak lazım. Çünkü yanlış anlaşmalar olabilir. Ha ben şahsen Suriye konusunda özellikle son bir yıldır, 2 yıldır Türkiye'nin mecburi hareketleri yaptığına inanıyorum, düşünüyorum. Mecbur, hiç. Ya orada.
Bu konuda da CHP'yi eleştiriyorum demiştiniz zaten.
Evet, bu konudaki tutumu hakikaten gereksiz yanlış buluyorum. Muhtemelen biraz bilgi noksanlığından da kaynaklanıyor olabilir. Yanlış bilgilendirme de olabilir. Ne tarihi açıdan doğru dürüst bir analiz yapıldığını düşünüyorum konunun. Ne de son 100 yıl için bir tarihi açıdan doğru dürüst analiz yapılarak bir Suriye konsepti düşünüyorum. Ya da hani her konuda ne olursa olsun, bakınız ben açık söyleyeyim, ben mesela 18 yıldır bilinir, ben muhalif yapıda bir insanım. Evet. Ama benim için mesela ne bileyim bayrak, vatan, millet, milletin yüksek çıkarları söz konusu olduğu zaman parti marti biter. Ve bu Atatürk'ün şiar ettiği bir şeydir.
Herkes için böyle olmalı aslında, evet.
Bu herkes için böyle olmalıdır. Bu tür şeyler puan kaybettirir. Tam bir puan artışına girmişken bunu dile getiren bazı CHP'li arkadaşlar da duydum.
Millet İttifakı ve CHP bu hırçınlık yaramadı diyorsunuz yani. Evet.
Yani şu anda sonuçları tam bilmiyorum ama yaramaz sonuçta.
Olmadı. Evet. Şimdi konuşmamız gereken bugün Babacan Partisi'ni kamuoyunun karşısına çıkardı Deva Partisi. Bunun için daha önce hem Davutoğlu'nun hem de Babacan'ın partisi için geçtiğimiz Temmuz ayında Sayın Cumhurbaşkanı bu ihanetin bedelini öderler demişti. Bugün yaptığı ilk değerlendirmede Babacan dün Genel Başkan seçildi, kurucu Genel Başkan. Bugün de bir toplantıyla açılımını yaptı partisinin. Hüsrana uğrayacaklar demekle yetindi. Bunu da konuşamadık. Bir yandan gazetecilerin tutuklanmış olmasını da konuşmadık. Bunlar nasıl toplumun nabzına yansıyor?
Oda TV değil mi?
Dolayısıyla evet, Oda TV meselesi. Tabii ama evet.
Ben onu mesela kınıyorum, üzülüyorum. Yanlış. Ne olursa olsun yanlış.
Koronavirüs çok gündemimizin tabii ki son derece önemli konusuydu. O ağırlık kazandı. Başka bir programa değil mi? Alayım ben sözümü.
Hay hay, memnuniyetle. Saynur Hanım, 20 senedir daima çağırınca geliyoruz yani.
Optimar Araştırma Başkanı Sayın Sağ olun. Sayın Hilmi Daşdemir çok teşekkür ediyoruz. Sayın Hakan Bayrakçı Sorar Araştırma Başkanı çok teşekkür ediyoruz. Biz kısa bir ara veriyoruz.